Herkese merhabalar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sayfa 41'deyiz, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım. Şimdi diyor ki sorumuz KLMN bir kare olmak üzere bir turuncu bir karemiz var bakın burada. N eksi 4'e 0'mış. Neresinde? Bakın şurası eksi 4'e 0'mış. Güzel. Yani şurası şu uzunluk ne oluyor? Eksi 4 oluyor yani. Güzel. Turuncu taralı karenin alanının çevresine oranı kaçtır diye soruyor. Bakın biz bunun bir köşesine yani bir kenarına m diyelim. Bakın şurası da m olduğu için bu noktayı ne oluyor arkadaşlar? Bakın eksi 4 virgül m oluyor değil mi? Çünkü eksi 4 yazdığımda şu m uzunluğu geleceği için. Ben bunu gidip fonksiyonda yazacağım bakın. Fonksiyonun 16 çarpı ne koyuyorum? Eksi 4 koyuyorum. 16 ne gelecekmiş? M gelecekmiş. Bunu çarpmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi turuncu taralı karenin alanı. Alanı ne arkadaşlar? M kare. M kare neydi? Bakın M kareyi bulmamız lazım. M buysa 16 çarpı 16, 16'nın karesi ve 16'nın karesini böyle yapıyorum bakın. Ondan sonra çevresi diyor. Çevresi ne? 4M değil mi? 4M ne? Bakın 4 çarpı M ne? 16 çarpı 16. Bakın bunu bölmemizi istemiş arkadaşlar. Bakın bölüyorum. Şu 16'lar gitti. Şu 16'lar gitti. Şu 4 ile şu gitti. Burası 4 kaldı. Burası 64 oldu arkadaşlar. Zor bir soru değildi. Şimdi yukarıdaki şekilde y eşittir 3x doğrusu ve y eşittir x kare eksi 4 parabolün grafikleri verilmiştir. OP 3'müş. OP neresi arkadaşlar? OP şurası 3 birimmiş. Sarı taralı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Güzel. Arkadaşlar biz taban alanını bildiğimiz için bakın ben şuradan bir doğru çekersem bakın şöyle. Bunu çektim, dik bir doğru çekersem bana şu uzaklığı bulmam yeterli. Çünkü 3 çarpı şu uzaklık bulacağım. 2'ye böleceğim, tamam mı? O uzaklığı nasıl bulacağım arkadaşlar? Bakın şuradan bir onu da kırmızıyla çizeyim isterseniz. Bakın şu kesişim noktasını bulmam lazım bakın. Burada bir kesişim noktası var. İki tane kesişim noktası gelecek. Biri negatif, biri pozitif gelecek. Tamam mı? Bakın. Gidiyorum, ne yapıyorum şu an? X kare eksi 4'e gidiyorum. 3x'e eşitliyorum arkadaşlar. Bakın x kare eksi 3x pardon. Şurası 4 eksi 4 olacak. 3x eksi 4 eşittir 0. Buradan ne gelecek arkadaşlar? X'e x 4'e 1 eksi artı. Bakın x değerimiz bir 4 geldi. Bir eksi 1 geldi. Bakın dedim ki bir tane eksi gelecek. Bakın burası eksi 1 olacak. Bir de artı gelecek. Burası da 4 olacakmış. Bakın şu uzunluğu bulduk. Şu uzunluk 4'müş. Soru bitti zaten. Şimdi bakın taban alanımız bu. Bakın arkadaşlar. Taban alanı burası. 3 çarpı yüksekliğimiz burası. 4 bölü 2'den ne gelecek buradan? 6 gelecek değil mi? Güzel. Cevabımız 6'ymış. Bu da kolay bir soruydu. Fx eşittir x eksi x kare artı 5x artı 6 fonksiyonun grafiği yukarıda verilmiştir diyor. KLMN bir kare olmak üzere sarı taralı alan kaç birim karedir diye soruyor. Bu fonksiyon neymiş arkadaşlar? Eksi x kare artı 5x artı 6'ymış. Güzel.
Şimdi bakın bu kare olduğu için ben bu karenin yine bir kenarına gidip m dersem bakın şurası ne olacak? M noktası olacak. M noktası olduğu için bakın şu nokta ne? 0 koyduğumda ne gelecek? Burası 6 gelecek. Bakın şu nokta ne oluyor? Bakın M koyduğumda 6 geliyormuş. Yani şu L noktası bakın M koyduğumda 6 geliyormuş. Sorumuz bitti. Bakın şimdi. M koyacağım bakın. Eksi m kare artı 5m artı 6 ne gelecekmiş? 6 gelecekmiş arkadaşlar. Bakın burayı aldım. Hepsini karşıya atıyorum. M kare eksi 5m 0 eşitmiş. Bakın m parantezinde m eksi 5 ne gelecek? 0 gelecek. Burada m değerlerimiz ne gelecek? 0 ve 5 gelecek. Bu bir kenar olduğu için m'nin 0 olma ihtimali yok. M'miz 5'miş. Sarı taralı alan ne oluyor? Bir kenara ben m dediğim için bakın buraya m dediğim için alan ne olacak? M kare olacak değil mi? M kare 25'tir. Zor sorular değil. Sadece konuyu öğrenmeniz için. Yukarıda y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonu grafikleri verilmiştir. Buna göre sarı taralı alan kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi bakın x parantezini alıyorum. Ne oluyor? X eksi 2 oluyor. Yani şurası 2 oluyor arkadaşlar. Burası ne oluyor? Burası da 2 olacak arkadaşlar. Bunun bakın tepe noktasından bir doğru indiriyorum. Üst, bakın şu üst kısmını düşün. Üst kısmını bulacağım, bir de alt kısmını bulacağım arkadaşlar. Tam burası ne oluyor? 2 de olduğu için arkadaşlar burayı dümdüz indirdiğim zaman yani şuranın da aynı gelmesi lazım arkadaşlar. Biraz şekilde bir hata var ama şöyle indirdiğimi düşünün. Pardon. Şöyle doğru indirdiğimi düşünün. Burası dik olduğunu düşünün, tamam mı? Şekilde bir hata var. Sıkıntı olmaz. Şimdi 2 ile 0 topladım. Burası 1 noktası oluyor değil mi? 1 koyduğumda ne geliyor? Bakın. Bu fonksiyonda 1 koyduğumda 1 geliyor. Şu uzunluk neymiş? Bakın şu uzunluk. Şöyle koyduğum zaman 1 geliyormuş. Şu uzunluk 1'miş, tamam mı? Bakın burası ne oluyor? 1 koyduğumda burada da 1 geliyor. Bakın şu uzunlukta uzunluk değil nokta eksi 1'miş. Bakın bu uzunluk 1'miş. Şimdi bakın. Taban alanı çarpı yükseklik diyorum. Bakın taban alanı ne? 2. Şu uzunluk 2 çarpı 1 bölü 2. Alttaki üçgene bakın. Taban alanı 2, yükseklik 1 bölü 2'den ne oluyor? 1 artı 1'den ne oluyor? 2 oluyor değil mi cevabımız? Güzel. Bu soru güzel arkadaşlar. Son iki soru güzel. Yukarıda verilen grafikte D ve C noktaları parabolün tepe noktası olmak üzere DC'miz 8 birimmiş. Bakın şurası neymiş? 8 birimmiş. A, B, C, D 18 birim diyor. Arkadaşlar ben bunu düzenlemiştim. Buraya yazmayı unutmuşum. Burası 12 birim olması lazım. Tamam mı? Burası 12 birim. Güzel. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi benim şu noktayı bulmam lazım ki bakın M'yi bulmam için bakın şu noktayı bulacağım. Bu noktayı bulacağım. Gidip parabolde yerine yazacağım. Çıkacak, tamam mı? O noktayı nasıl bulacağım? Bu mavi üçgenin tam orta noktası olduğu için bakın D tepe noktası olduğu için burada eksi b bölü 2 yapıp bulabilirim. Bakın eksi b'miz ne? 3 eksi n. Bölü 2 çarpı eksi 2 değil mi? Evet. Ne gelecek bakın buradan? N eksi 3 bölü 4 gelecek. Yani şurası neymiş? N eksi 3 bölü 4'müş. Güzel. Ben fonksiyonda gidip n eksi 3 bölü 4 koyarsam m gelecekmiş arkadaşlar. Görüyoruz değil mi? Bakın onu da yukarıda yapacağım. Şimdi eksi 2 çarpı X kare n eksi 3'ün karesi bölü 16 değil mi? Artı n eksi 3 çarpı n eksi 3 bölü 4 eksi 1 değil mi? Güzel. Güzel güzel güzel. Ne gelecekmiş? Burası m gelecekmiş. Bakın devam ediyorum. Burayı 4 ile çarparsam, çünkü burası n eksi 3'ün karesi. 4 ile çarparsam bakın 4 çarpı n eksi 3'ün karesi. Bakın eksi 2 gelecek yukarıdan şuradan. Eksi 2 n eksi 3'ün karesi bölü ne olacak? 16 olacak değil mi? Buradan eksi 1 gelecek. Buradan m gelecek. Güzel. Devam ediyorum. Bakın 4, 2. Yani 2'ye de bölersem n eksi 3'ün karesi bölü 8 eksi 1 ne gelecekmiş? M gelecekmiş. Bakın m buymuş. Biz aslında neyi bulduk arkadaşlar? Bakın şurası n eksi 3 olduğu için bakın taban alanı neresi? Burası. Yüksekliğimiz ne? Burası. Tamam mı? Bakın taban alanı burası. Şurası. Yükseklik burası olduğu için bakın şöyle de düşünebilirsiniz. Şöyle ben buradan doğru çekiyorum. Böyle yapıyorum bakın. Şu neresi oluyor? Yüksekliğim oluyor. Taban alanı burası arkadaşlar. Yükseklik. Bakın 8 çarpı n eksi 3 bölü 2. Hani 4 var orada. Çarpı 2 ne gelecekmiş? 10, pardon bu 12 birim gelecekmiş. Tamam mı? Bakın 4 kere 2 8 bu gitti. N buradan ne geldi? 15 geldi. Güzel. N 15 geldi. N'yi bulduk. M'yi nasıl bulacağız? Bakın M de buradan çıkacak zaten. Tamam mı? Bakın N neymiş? 15'miş. M'yi de buradan çıkaracağız bakın. Bakın M 15. 12'nin karesi bölü 8. Eksi 1 M'ymiş. Bakın şunu 12 çarpı 12 olarak yazacağım. 12 çarpı 12. Burası 8. Bakın 4'e böldüm. 4'e böldüm 3. Burada 2 kaldı. 2'ye böldüm 6. 6 kere 3 18. M de 17'ymiş arkadaşlar. Tamam mı? Güzel. 17 çarpı 15 255 mi yaptı? Cevabımız 255'miş arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde verilen CD ve FGH eş dik üçgenlermiş. Dik üçgenler diyorsa arkadaşlar şunları bir yerleştirelim. Bakın dik üçgenlermiş. Güzel. FO ile CO birbirine eşitmiş ve 2 birimmiş. Orası neresi arkadaşlar? Bakın FO şurası, CO burası olduğu için bakın buralara 2 birim yazdım. Güzel. 2DE, bakın 2DE CD'ye eşitmiş. Bu dursun arkadaşlar. Şunu bir bekletelim. Ondan sonra demiş ki alan CD şu alan 12 birimmiş. Burası da 12 birim oluyor o zaman. Bakın fonksiyonumuz bize verilmiş. Ben buna diyeyim ki ax karesin sen. Tamam mı? 2 koyduğumda ne gelecek? Bakın şu uzunluk, toplam uzunluk ne gelecek arkadaşlar? Bakın 2 koyduğum için bu bir çember olduğu için yazmamışım, bu çember. Bakın şurası 2 birim, burası 2 birim, burası 2 birim olacak değil mi? Tam A noktası bunun orta noktası olduğu için. Şimdi 4 koyduğum zaman şurası ne olacak? 4A olacak değil mi? Bakın. Burası 4A olacak. 2 koyduğum zaman çünkü burası geliyor. Anlaştık mı? 4A. Bakın şimdi burayı istediği için bakın taban alanı kaç? 4.
Yüksekliğimiz kaç? 4A. Bakın eksi diyorum, şu üçgeni çıkarmam lazım şu alanı bulmam için. Bakın 4 çarpı 2 bölü 2'den buradan 4 gelecek. Yani bize 16A eksi 4'ü soruyor. Tamam mı? Cevabımız bu olacak. A'yı nasıl bulacağız? Şurası 4A'ymış arkadaşlar. Şu uzunluk 4A. Şöyle göstereyim bakın 4A. Bu uzunluk 4A. Sonra DE demiş. Bakın DE neresi? Burası. Şu DE uzunluğu. Bakın şuraya bakın. DE uzunluğu CD. Bakın CD uzunluğunun yarısıymış. Yani şuraya 2A dersen bakın şuraya 2A dersen bakın burası 4A olduğu için buraya 2A demem lazım. Yani bakın nasıl oluyor arkadaşlar? Burada bir üçgen var. Bilindik üçgen. Bakın ben burayı 30 derece dersem arkadaşlar şöyle yapmamız lazım. Şurada bir yanlışlık var. Ben buraya 4A diyorsam şurayı 2 ile çarpmam lazım ki şuraya 8A olması lazım. Tamam mı? Burada bir hata yapmışız. Burası 8A olacak arkadaşlar. Buraya 30 derece dersen bakın 30'un karşısı 4, 90'ın karşısı 8A. Yani şurası ne oluyor arkadaşlar? Şu uzunluk ne oluyor? O uzunluğa gerek var mı? Evet var. Çünkü üçgenin alanını bulacağım. Tamam mı? Bakın 4A 4A kök 3'müş. Arkadaşlar şurayı düzeltecektim. Ben burayı da şu 64 kök 3 olacak arkadaşlar burası. Tamam mı? Düzelttim ama yapmayı unutmuşum. Şimdi bakın 4A çarpı 4A kök 3 ne olacakmış? 64 kök 3 olacakmış. Güzel. Gidenlere bakalım arkadaşlar. 4, 16. 16 burası 4 olur. A kare eşittir. Kök 3'ler de gidiyor zaten, 4 çıkıyor değil mi? A'mız buradan ne çıkıyor? 2 çıkıyor. Eksi 2 çıkmaz. Çünkü A değerine ben şurada bakın şu uzunluğa pozitif verdiğim için A değerim 2'ymiş. Artık soru bitti arkadaşlar. Bakın 16 çarpı 2 eksi 4. 32'den 4 çıkarsa 28'miş arkadaşlar cevabımız. Arkadaşlar nereyi vermedim? Şurayı yanlış vermişim. Burayı da şurayı da vermem lazımdı. Ama güzel bir soru bu. Yani onları siz zaten düzeltmiş şekilde karşınıza çıkacak. Hadi bakalım diğer videoya geçelim. Görüşmek üzere.